altıya bakalım. Kemal'in bir kısmı yirmi beş kuruş olan toplam doksan altı tane madeni parası vardır. Kemal bu madeni paraları üç tane kumbaraya aşağıdaki gibi paylaştırmıştır. Kumbaradaki madeni paraların sayısı on beş, dokuz ve sekiz ile orantılıdır. Yani on beş x, dokuz x, sekiz x doğru orantılı olduğu için doksan altı, otuz iki x doksan altı ise x üçtür. Demek ki bu kumbarada kırk beş tane para, burada yirmi üç kere dokuz yirmi yedi, burada da yirmi dört tane madeni para vardır. Her kumbarada yirmi beş kuruşluk madeni paraların sayısı birbirine eşittir. X, X, X. Bunlar yirmi beş kuruşluk madeni para. Diyor ki kumbaraların birindeki yirmi beş kuruşluk madeni para sayısının o kumbaradaki tüm madeni paraların sayısının oranı bir bölü üç. Başka bir kumbarada ise bu oran bir bölü beştir. Şimdi yirmi beş kuruşlukların tüm paraları oranını yazalım. X bölü kırk beş, X bölü yirmi yedi, X bölü yirmi dört. Bir oran bir bölü beşmiş, başka bir yerde bir bölü üçmüş. Şurası beşin katı olduğu için burası bir bölü beş olmak zorunda. Buradan bakın x dokuz çıkar. Hakikaten buraya da x yerine dokuz verirsek burada da oran bir bölü üç çıkar. Şimdi x dokuzdur. Bu kumba, her kumbarada dokuz tane yirmi beş kuruşluk varsa bize neyi soruyor? Buna göre Kemal'in bu kumbaralarda yirmi beş kuruş olmayan toplam kaç tane madeni parası vardır? kırk beşten dokuz çıktı. Burada otuz altı tanesi değildir. yirmi yediden dokuz çıktı. Burada on sekiz tanesi değildir. yirmi dörtten dokuz çıktı. Burada da on beş tanesi değildir. Bunları toplarsak otuz üç, otuz altı daha altmış dokuz tanesi yirmi beş kuruş olmayan madeni paradır. Doğru seçenek Denizli'dir.